Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne oynuyorum diyorum ve Cyberpunk 2077'ye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum öncelikle. Ben izlemeye devam edin diyorum. Evet, Cyberpunk 2077'de güzel görevlerle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Oyunumuz açık dünya, güzel görevler olan, tabi bazı eksikler olmasına rağmen bence gayet nasıl diyelim oynanabilecek gayet güzel oyunlar arasında yer alan bir oyun.
Good morning, Night City! Yesterday's body count lottery rounded out to a solid and sturdy 30.
Evet, Cyberpunk 2077 böyle modern dünyada geçen bir oyun şeklinde karşımıza çıkıyor.
10 out of Heywood, thanks to unabated gang wars. One officer down, so I guess you're all screwed, 'cause the NCPD will not let that go.
Evet, burası oyunumuzun başlangıç kısmı. Oyunumuza giriş yapalım ve kaldığımız yerden bakalım nerede kalmışız, oradan devam edelim.
Got another blackout in Santo Domingo. Netrunners are at it again.
Evet, devam edelim şimdi buradan. Aslında giriş kısmı zaten oyunumuzun. Hani loading kısmı, bekleme kısmı diyelim. Ve evet, en son burada bırakmıştık. Burada Panam'la bir görev yapıyorduk ve ışıklar sönsün görevinde kalmıştık. Şimdi ışıklar sönsün görevine bakalım, ışıkları söndürebilecek miyiz? Gidelim. Panam'ı bekle. Şu anki görevimiz bu. Panam'ı beklemek. Bekleyelim Panam'ı. Panam burada. Yardım ister misin? Yardım lazım mı? İş güncellendi. Işıklar sönsün.
Can I help?
Panam'la konuş görevimiz şu an Panam'la.
No, you can't. I'll be done soon.
Oyunumuz evet Türkçe zaten.
The Raffens left are crooked as a bag of snakes.
Türkçe dilde altyazı şeklinde olduğu için bizim için ayrı bir keyif ve ayrı bir kolaylık oluyor oyunumuzda.
Are you ready to go?
Born that way.
Tabii ki bayağı bir konuşmalar var. Bu konuşma kısımlarını videomuzu haliyle çok uzun olmaması için kısa tutmak zorunda kalıyorum. Evet, bir göreve gideceğiz. Görev öncesinde Panam'la görevi
V?
Okay, tell me.
tartışıyoruz. Anahtar biziz.
We're the wrench. The cutter is the AV.
Keski, araba. <laughs> Yok artık.
And the screwdriver is where the AV should bury its nose combing the dust.
Anahtar, keski ve tornavidayla anlatıyor görevi. Güzel. Bayağı etkilendim ya. Uzaklaş ve koyulalım o zaman. Tamam hadi. Koyulalım o
What's gotten into you?
All right, let's ride.
zaman işe bir an evvel. Yani o görevi bizi bekler.
Great. Hop in.
Oyun bizi bekler.
It's cold out here.
Hemen bu arabayı daha öncesinde bir görevimizde, daha önce görevde bu arabayı ele geçirmiştik. Şimdi bu arabayla sanırsam bu araba bayağı sağlam, güçlü bir araba ki o yüzden bunu seçtik.
Who owns this power station?
Şimdi bu arabayla Panam bizi nereye
Gov or Corp?
Is there any difference?
götürürse oraya gideceğiz şu an.
Who do you think pulls the government strings?
Panam'a eşlik ediyoruz. Şu an görevin ana karakteri biz değiliz bu görevlerde.
Yeah, I'm just wondering whose toes we're about to step over.
Panam ön sırada, biz ona yardımcı olarak bulunuyoruz görevlerde.
V, look around. It is simple. Everything you see is owned by a corporation.
You like to
Your side, isn't it?
Evet, şoförümüz Panam, bayan şoför.
I want you to be able to use the guns here. It should up our chances in general.
Bakalım burada ne yapmamız gerekiyor. Buraya bağlan.
Connect here.
Nasıl bağlanmalıyım?
How should I connect?
Kişisel ağımla mı? Başka nasıl olacak?
Personal link?
Aa, bağlandım.
How else? Just watch the jack.
Arabaya bağlanıyorum.
Sometimes you have to jig a little bit.
Heh, konu yine çıktı.
Wired in.
Wait a moment.
Now, Panam, here's Johnny.
Sanırım boynundaki implantta bir virüs var diye bağlanamıyorum diyor.
Out in the middle of bum.
Your implant has a virus.
Yine de bağlanalım.
The one in the Navy.
Evet, bağlantıyı olarak bağlandık.
Yoko only has basic security soft.
Şimdi
Here goes nothing.
Aha, taret kullanıyorum.
First aid.
Aa, arabanın üstünde taret varmış. Tamam, çok güzel. Oo, güzel. Bu silah iyiymiş.
Next target. Single shot.
Alıştırma yapıyorum şu an sanırsam. Aynen.
Okay. Just one more.
Tamam, onu da vurdum. Başka?
Longer round.
Tareti kullanarak da hedefleri vur diyor. Görevimiz şu an o. Aynen, taret kullanmayı öğretiyor arabaya. Demek ki bir sonraki görevde öyle bir ihtiyacımız olacak. Tamam.
Great.
Oldu mu?
We're done.
Güzel bence. Böyle çok kötü değilmiş değil mi?
Now that wasn't so bad, was it?
Aynen, kötü değil. Gayet iyiymiş. Hareket hedefleri nasıl merak ediyorum.
Uh-huh. Just wondering how it'll work with moving targets.
Bence de.
The gun is calibrated.
Silah kalibre edici sisteme bağlı diyor.
You'll have system support.
O yüzden rahatlıkla kullanabilirsin diyor.
Just be careful with the recoil. It sometimes...
Görevimiz buradaymış.
Antennas went all the way down the interstate.
Burada ne yapacağız?
And they're linked, which is to your advantage. We just need to mess with the collection unit.
Depolama biriminin icabına bakmak.
A chain reaction will follow.
Sonra zincirleme reaksiyon, zaten hep bütün antenler yok oluyor.
Each one of the antennas will EMP burst. The AV will be like a fly headed for a spider's web.
Anteniymiş.
What if we cut all the cute stuff and blow the station up?
Bakalım gidince göreceğiz.
But an exploder's still gonna get the hell out of here.
Evet, tekrar bağlandım. Sanırsam
Hold on tight. This could get a little bumpy.
bir savaş olacak ki tarete geçtim yine.
Get ready.
Aynen. Uçan robotlar geldi. Uçan büyük dronlar geldi.
Drone!
Hadi sıkalım şunları güzelce.
I'll deal with them.
Oo, icabına baktım birinin.
Deal quick before they hit us!
Hepsi bu muydu? Yok artık. Çabuk çabuk öldüler.
Good enough.
Bu kadar çabuk beklemiyordum açıkçası.
Is that all of them?
Hepsinin icabına baktık hızlı bir şekilde. Şimdi ne yapıyor? Yok artık, arabayla daldık direkt içeriye. Oo, güzel.
Find the controls.
Kontrol paneli bul.
I'll connect the detonator.
Bulalım.
Quick, V.
Neredeymiş bu kontrol paneli? Hemen bulayım. Ha, zaten gösteriyor ya oyunumuzun bence en güzel avantajlarından biri de bu zaten. Aşırı dolum yap. Ne oldu? Çok kötü oldu. Şurada. Bunu da basalım hemen. Bunu da aşırı yükleme yapalım. Ne oluyor? Bizim elemana bayağı bir sıkıntı oluyor. Şunu da yapalım hemen bir an evvel. Aşırı yükleme yaptım. Oo, ne oluyor?
Ah, shit! I think we might have overdone it, Panam.
Bayağı bir zarar verdi bize.
You'll survive.
Bir şey olmaz. Biraz ışıklar sönsün. İşimiz güncellendi. Görev güncellendi şimdi.
See that?
Ne yapıyoruz?
All lit up and blinking like a Christmas
Gördün mü? Yılbaşı
Girl, you wanted
tree.
ağacı gibi yanıp sönüyor hepsi.
11. You got 11.
Fuck yeah! Let's get out of here before it lights us up too.
Kestane çizdirmeden gidelim buradan. Hadi bence de. Kestane çizdirmeden gidelim. Hadi çık. Şoförlüğün de iyiymiş Panam'ın.
V, get the fuck out.
Okay.
Şimdi elime bombayı aldım. Böyle bir şey her zaman yapmak istemiştim diyor.
I always wanted to push the big red button on something like this. How do we know when?
Kırmızı butona basmak.
Don't worry, I'll have our target set on that once.
İşaretini bekle. Bekliyorum. Hadi bakalım. Hazır ol.
All right, now!
Şimdi. Bastım.
Boom.
Olmadı.
There she is.
Bir daha bastım. Ne
What's happening?
What's going on?
oluyor ya? Bir daha bastım.
Fuck.
Hah.
Biraz zor işledi ama kumanda işledi. Orayı patlattık. Oraya bomba gibi bir şey yerleştirmedik ama aşırı yükleme yapıp neyse patlattık yani.
Panam, the engine's still running. Fuck, they're getting away.
Motorlar hala çalışıyor.
They're going nowhere.
Kaçıyorlar. Kim kaçıyor?
We gotta go after it.
Ha, aynen.
Give me a moment.
Gemiyle kaçıyorlar. Anam ne yapıyorsun Panam?
Panam, what are you doing?
Yok artık, roket var elinde. Hem de güdümlü. Bakalım. Oo, tam isabet.
That's how you do it.
İşte bu diyor.
It's losing altitude.
We got the bastard.
Atladık.
Let's go.
P'leri dedi.
We got it.
No way it's...
Get ready.
Hemen ne oldu? Tuvalete geçtim tekrar, peşimizde yine bu dronlar var.
I swear.
Diyoruz şimdi. Tarihi geçmiş. Neyin o tarihi? Ha, kullandığı ilacın tarihi geçmiş.
Looks expired.
Şimdi ben tekrar drone'la şeye bağlandım.
If they got Mitch and Scorpion, I can't... I don't...
I know, I know.
Ne derler? Araçtaki drone'a bağlandım. Etrafı tarıyorum. Görevimizden birisi bu. Kaza alanını tara. Bölgeyi bul. İşte Kong Tao Carcut araştır diyor. Araştırıyorum şimdi. Bakalım neler var burada.
Maybe. But we have to get there first.
Hala arıyorum. Bağlantıyı kes, bitirdim. Aradığımı buldum.
Fool!
Probably keeping Hellman in the AV.
Ben gidiyorum diyorum. Sen yaralısın, sen kal. He, sen burada kal. Ben silahımı çektim. Çatışma bölgesine gidiyorum şimdi. Hadi şuradan. Kong Tao ajanlarını alt et. Taretin icabına bak. Tamam. Şu an iki görevimiz var. Yan görev şu küçük ya, görevler mi diyelim, buradaki robotlar, askerler, onları öldürmek. Ana görevimiz de bu ünlem işaretiyle sarı gözüken yer. Şunları bir temizleyeyim. Tabi arada mecbur tek tek sıkıyorum çünkü iyi sekiyor silahımız. Hadi hallettim mi onu? Bakayım, evet. Ya şu soldan sıkıp gelen var bana, gel bakalım. Alevlerin içinden geliyor bak. Al bakalım. Bir yandan enerjimiz basıp hiç sıkıntıya girmeyelim. Enerjimiz bol, sıkıntı yok. Bak ya. Robot dişli çıktı. Şuraya bir siper alayım şimdi. Bayağı da güçlüler ya. Hani öyle 3-5 mermiyle de ölmüyorlar yani. Şimdi gel bakalım. Ha. Tamam mı? Onu da yatırdım, güzel. Ben şu çıkanları, materyalleri hemen alalım. Akıllı silah. Akıllı silah da varmış. Şurada birini gördüm, onu kayanın arkasından cover alarak öldüreceğim ama o da akıllı saklandı oraya, al bakalım o zaman. Şöyle ben de eğim alarak sıkarım sana. Hadi.
Şimdi geldim. Heh. Onun dışını tamam hallettim. Başka? Ya yukarıdan bunlar da sürekli bana ateşli duruyorlar. Bunlar füze bataryası gibi bir şey mi? Taretin icabına bak zaten. Sanırsam aynen onlar. Bir bakacağım icabına, dur da. Bulabilirsem icabına bakma neredeymiş. Nerede? Bak ya çok kötü vuruyorlar. Sıkacağım mı acaba? Yok. İşlemiyor. Şöyle bakayım. Burada. Ha şu bilgisayar. Ha tamam. Bilgisayardan durduracakmışım onları. Şimdi bağlandım. Tamam. Şimdi işi bitti o taretlerin.
Path's clear.
I'm coming for you.
Tamamdır. Ha. Bitti zaten. Panamı bekle. Bekleyeyim. Beklemek en kolay iş. Beklerken de tabii şu öldürdüğüm robotlardan çıkan malzemeleri es geçmeyelim. Bunu, aha. Geri çekilin. Bizim adamı esir aldı. Sakin ol. Birbirimizi anlayabiliriz derken şöyle bir nişan alayım.
Easy now. It's too late for everyone to walk out of this alive.
Şunu kafadan bir mıhlayayım. İşte bu. <laughs> Headshot. Bizim elemanı kurtardık. Şimdi burada biraz muhabbet olacak mutlaka.
Are you all right?
Just some
Bunlar bir yere gitti. Batıya senin yolcu ve
Panam, listen.
bu da muhabbet biraz uzun muhabbet, hemen geçelim.
I know it's not the best time, but I need help.
Nasılsa gideceğimiz yere göre de gösterecek.
I always.
Tamam, ekibe gelmeden gidelim buradan. Hadi gidelim bence de.
Scorpion and the rest. I'll help you settle your score with Kang Tao.
Kung Tao'dan öcünü almaya yardım edeceğim.
We will destroy them.
Aynen yardım edelim.
By the way, after the whole Nash,
Sen bize yardım ettin, ben de sana yardım edeceğim.
V, listen.
Şimdi izleri tara.
our guys were here.
Şunlar sanırım.
No unwanted.
Şöyle.
Let's follow. Find them.
Aynen tamam. İzleri taradım. İş güncellendi. Neymiş şimdi? Kang Tao'yu takip et, motosiklete bin, isteğe bağlı. Ya niye binmeyeyim motosiklete? Adamı yürüyerek mi takip edeceğim? Binelim şu motora. Motor da güzelmiş.
That's probably better than I know myself.
Şimdi motorda 3D'de oldu. Araçta 3D'de olan oyun karakterde FPS.
Usually when I have to come to the city, I would stock up on canned kibble, fill a couple of thermoses with coffee and whiskey.
Yani araçta 3D'de iken sıkıntı çıkartmıyor fakat karakterde oyun sıkıntı çıkarıyor.
Said it would be away from home.
Nasıl bir şeyse ya bir türlü
Sounds like a real adventure.
Yeah.
oyundan keyif almamama en büyük sebep bu karakterin 3D'de olmaması.
What's everything? All I see is cracked concrete and rust.
Onun dışında oyunu
Yeah, I know.
But they thought they would call their friends.
ben seviyorum. Güzel oyun.
You're alive.
They were in for one hell of a...
Yani şu 3D'de oluyorken neden
Still got a few things to take care of, too.
savaşırken olmuyor? Ya da normal karaktere geçtiğimizde olmuyor. Şimdi şuraya onlar, evet, izi takip ediyor daha doğrusu. İz gibi hologramlar var. Ha burada bir düşmanlara denk geldim.
Wipe them out, V!
Şunları bir temizleyip böyle gideyim. Zaten diyor onları takip et, temizle diye bir görev var. Yan görev. Şöyle bir temizleyeyim.
Ölmedi daha. O kadar da sıktım. Otomatik tabancamla. Al bakalım. Bak ya. O zaman şimdi. Güzel. Buradan bir yerden sıkan var. Kız sen bir işe yaramıyor mu ya? Senin mermin ya da silahın yok mu? Hadi. Takırdayalım şuna. Saklan sen saklan, geliyorum. Oo bak sen. Konteynerin tepesine çıktı. O zaman daha iyi oldu. Açık hedef. Bunların silahları çok farklı bir silahları var ya. Yani güdümlü gibi bir mermi atıyorlar direkt. Nereye sıkarsan sık. Adama gidiyor. Ya bir vuruşluk canın kaldı. Al işte. Tamam. Şuradan. Ha, oradan sıkıp duruyor. Ta oradan geliyorum. Dur dur. Hoplaya zıplaya geliyorum senin yanına doğru. Geldim. Al bakalım. Bak nereye kaçıyorum nereye? Kaçamazsın. Kaçamazsın tombik. Oo. Evet o da tamam. Hologramları takip edeceğiz şimdi tekrar. Motora bineyim şunu alayım da tabii ki. Ganimetleri es geçmeyelim. Motora binip hemen takibe devam. Hologramı iz sürücü gibi takip ediyoruz.
Left a few peeps behind at the airstrip. Rest went with Hellman.
Tamam buradan gitmiş.
I would have done the same. They're looking to call their people.
Mekan da güzel.
The last they want is to ride through the desert without backup.
Çöl gibi. Şehrin dışındayız şu an. Şehre doğru ilerliyoruz.
I hope I contact the all the Caldos. All that damn interference.
They're coming for him, don't worry.
You know what?
Evet. Bayağı bir yaklaştık
What?
These tracks lead up past the hill to an old filling station.
şehre doğru. Yine işimiz güncellendi.
I wager that's where they're holding help.
Panamla benzin istasyonuna git. Tamam. Gidelim. Geldik sayılır.
What?
Şimdi şuradan bir kendime bir silah yapayım. Ki bu çatışma biraz hengame olacağı benziyor. Şu silah güzel bir silah. Mermi de yapayım şu anda kendime. Şimdi tamam.
Here.
Şimdi başlayabiliriz.
I step out of one pile of shit.
Silahı alayım şöyle şeye, envanterime ve başlayalım. Benzin istasyonu. Bakalım kim var ne var orada benzin istasyonunda. Ya gölgede bile karakterin ne kadar kötü olduğu gözüküyor ya. Gölge bile böyle yampirik yampirik gidiyor ya. Bu muhteşem oyuna yani karakteri entegre edememeleri gerçekten de inanılmaz bir şey yani.
Ha, saklanarak gidebileceğimi pek zannetmiyorum. Çünkü dronlar falan var. En iyisi bir an evvel dalıp yani temizleyip bu şekilde çıkmak.
Won't get out of this alive, you bastard!
Modern silahımız var ama şey böyle eski tip böyle, ne derler böyle çevirmeli şarjörlerden. Gel. Dibime girmiş gene bak hele. Al bakalım. Şunu bir, oo, ama etkiliymiş, güzel. Aynen. Etkili bir silahım var. İndirdim bile iki drone'u. Al şunu iç. Başka. Yuh, içime geldi, arkadan gelmiş. Alıyor arkadan soluyor hadi. Ya. Oo güzel. Hemen şarjör. Al. Hadi hadi. Tak, bir değil ki bir tane daha geldi. Yok artık. Hadi be hadi be hadi be hadi be. Birini halletmem lazım ki rahatlayayım. Şu önce. Şundan bir kurtulayım en azından. Arkadan birini daha sıkıyor. Oradan sıkan var. Her taraftan dalıyorlar. Bol bol enerji almam lazım. <laughs> Tabii. <laughs> Öldüremedim. Mermim de bitti. Öldürdüğüm mermisini alayım hemen. Hadi. Dur geliyorum sana şimdi. Değişik bir pompalıya benzeyen bir silah aldım. Aynen. Oo. Bayağı, bayağı etkili. 8'li pompalı gibi bir şey. Değişik bir şey. Hadi. Çabuk ol. Hadi biraz daha hızlı ol. Ya. Bir vuruşluk canın kalmış. Al. Hah. Şimdi. Buradan sıkıp duran bir şey var. Taret var orada yerde. Enerjiyi basayım, ondan sonra geliyorum. Bundan da çıkanları alayım. Şarjörü de fulleyim. Heh. Geldim. Taret. Yani vurup duruyor. Şu tareti bir ortadan kaldırmam lazım. Yoksa içeriye gidemeyeceğim. Hadi. Ya buraya gelirken tedbirli gelmedim ya. Bol bol mermi toparlasaymışım keşke. Nereden sıkıyor ya? Asıl vuruyorlar. Şunu halletmezsem ben rahat edemeyeceğim. Şunu bol bol mermiyle. Ah ah. Al bakalım. Ölmedi mi daha? Bitmedi mi onun enerjisi? Çıkart kafayı şöyle. <laughs> Al bakalım. Heh.
Sanırsam bitmiş. Evet, sıkmıyor. Şundan çıkanları hemen alayım. Başka. Yani bunlar bize her zaman her türlü lazım. Yani silah mühimmat yaparken de lazım. Artı onların mühimmatını da al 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 al. Gördün mü böyle benzinlikle beraber yakar kürelerim orada işte. Hemen mühimmatları asla es geçmiyoruz. Devam. Şuradan topla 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 topla, ne var ne yok hemen toplayalım. Merdivenlerden gelen al. Ya yakın mesafe silahı değil mi bu? Pompalı o kadar sıktım nasıl işlemiyor. Al bakalım. Yuh artık, yuh yuh. O neydi ya nasıl? <laughs> Ne kadar hızlı kaçtı öyle. <coughs> Geliyorum dur. Nereye kaçacaksın nereye? Ya şarjör gibi senin. Yıl olmuş 2077 hala normal pompalı gibi silahlarla savaşıyoruz ya. Al şunu. Heh. Ha, oradan biri daha var. Şu sana geliyor sıra. Geliyorum.
Don't break ranks!
Oo güzel. Arkasına saklandı. Dilekle beraber indirdik hatta bunu bu kez. Şimdi hedef. Şurada bir kapı var. Kapıdan gireyim. Aç kapıyı. Ha. Ha burada.
I need back up here!
Gel bakalım. Gel. Hadi. Ya gerçekten enerjileri bayağı yüksek. Bayağı büyük enerjileri var ya. Hadi dostum. Helal olsun. İki şarjör boşalttım anca öldü.
I'm in.
Şurada bir daha var.
He has to be here.
Gel. Hadi. Fena sıkıyor. Bu enerjiyi alayım da sıkıntıya girmeyelim dedim. Bak ya. Ya geberdin mi? Hadi. İlerle ilerle ilerle. Sıkan biri var ama nereden sıktı? Karşıdan mı sıktı? Ben enerjimi fullleyeyim hiç. Riske girmeyeceğim. Hemen devam edelim şuradan. Topla etrafa ne var ne yok hemen. Bakalım şöyle. Kim var? Şöyle kafayı bir çıkarayım. Orada birini evet gördüm. Tezgahın ardına saklanmış oradan. Bana artistlik yapıyor. Tezgahın ardından al. Kafanı uçururum öyle. Başka? Gel gel gel. Gel üstüme gel gel. Gel. Zaten silahım yakın mesafe silahı diyordum ki.
Saklanma, çık. Çıkart şu kafayı. Çıkart hadi. Hadi. Gel. Al. Tamamdır, bu da tamam. İyi, bu kez bu görevimiz bayağı aksiyonlu bir görevdi. Bayağı bir çatışma yaşadık. Şimdi görevimiz ne diyor? Benzin istasyonunda Hellman'ı bul. Hellman diye birini arıyormuşum. Kimmiş bu Hellman, bir bakayım bak. Hellman'ın helvasını yiyeceğim. Şurada biri var, bunu bir sorgulayalım.
Don't shoot, I'm unarmed. The hell are you?
Hellman. Hellman neredesin Hellman? Arıyorum hala Hellman'ı. Ararken de boş geçmiyoruz tabii ki. Bütün gördüğümüz lootları topluyoruz. Şuradan gireyim bakayım. Burada bir şey yok. Neredesin dostum ya? Bura açılmıyor. <laughs> Ha, buradaymış. Buldum. Geldim. Sen de kimsin?
Who sent you? Hey, easy. Gotta talk.
Yakalayayım şunu.
Who are you working for?
Boynunu kırayım şöyle.
Yorinobu Arasaka. Do you wish to take me back home?
Oo, güzel. Şimdi buldum.
What a shit-eating rat.
Mr. Hellman.
He's about to either scream or run.
Yumruk atayım birine.
Shut him up already.
Ha.
Don't take this personally.
Kimmiş neciymiş bu? Takamura'ya ara.
Seem to recall you were gonna tell Takamura where you got Hellman.
Hellman'ı bayılttık. Takamura'yı arıyorum şimdi. Takamura.
Just a sec. I'll call him.
Takasuki'yi aradım şimdi. Takamura tabii ki de. Öylesine söyledim onu.
Just remember, you have Hellman, and that's one hell of a Try to win some.
Takamura'yı aradım. Takamura.
Takamura saved my life, remember?
Because
Tamam Johnny. Konuşmaya bırakalım. Şunu elime aldım. Bunu
better take him somewhere you can talk in peace.
iş güncellendi. Ne yapıyorum? Andres'i dışarıya götür. Andres. Andres. Adı Andres miymiş? Tamam, bir görev level daha aldım, iyi oldu. Tamam, bizimkiler de gelmiş buraya.
Looks like your new Chimba's
Neredeydiniz? Tek başına ben burada çatışırken yoktunuz da.
Is that him?
Şuna bak, ekipçe gelmişler buraya.
Sure is.
Take him outside. Toss him on the bike.
Önce gelseniz de bana destek olsanız olmaz mıydı yani? Bu kadar kalabalığın içinde. Bıraktım.
Right there.
Süvariler geldi.
The cavalry has arrived. Mitch gathered together a few.
O herifi ne yapacaksın? Biraz sorgulayacağım.
Road was closed.
Tamam Panam, görüşürüz diyelim Panam'a şuradan. Şimdilik bu kadar, sonra görüşürüz belki.
That's it. Until next.
Belki. Yani yolumuz düşerse.
Until next time. Take care of Scorpion's bike.
Tamamdır.
It's yours.
Güle güle Panam. Adamı atayım, motora götüreyim. Sorgulayayım. Hellman'la konuş. Konuşalım Hellman'la. <laughs> Tokat.
Hey.
Kendine gel. Biyoçip hakkında konuşmak istiyorum. Yani şu bizim kafamızdaki biyoçip bizi
Want to talk about your little adventure.
Fine.
öldürecekti.
But let's...
Bu adam yapmış bu biyoçipi.
Yorinobu Arasaka did...
O yüzden bunu bulduk.
No.
This means you must...
Bundan yardım etmesini bekliyoruz.
If your boss...
Bakalım. Bir sorunum var, bana yardım edebilirsin diyorum.
Nobody sent me. I got a problem.
Beni kimse göndermedi dedik.
And what does that have to do?
İyi adam beni öldürmeye çalışıyor. Aynen.
Your techs Trying to kill me.
Şu icadı bir incelesin bakalım. İncelemesine müsaade ettim.
Okay.
Sen bilin. Pek bundan bir şey bulamadık.
He's all yours.
Kalktım. Adam senindir dostum diyelim.
I'll give you I hope you can cut.
Takamura'ya.
That is certainly in your best interest.
Ve ne diyor? Hellman'la konuştuk. Evet, dışarı çıktık. Tamam. Savaş zamanı şimdi tamamlandı mı yani? Daha öncesinde bir kısmını yapmıştık. Demek ki yarım kalmış o sıra. Ve evet, yavaş yavaş da buradan da yapacaklarımı yapıp yavaş yavaş da videomuzu şey yaparız, sonlandırırız. Şimdi yine şu arabayı vay, sattıkmış ama 49.000 liraymış. Level aldık. Şuradan aldığımız levelleri hemen yükseltelim level puanlarımızı ki daha ileriki görevler daha kolay olsun bizim için. Başka hala yapmadıklarım var. Onları hallettim. Şimdi beni arayan kimmiş?
Hey, Judy, what's up?
Eniş. Evet, Judy Alvarez. Bu kıza daha öncesinde birkaç görev yapmıştık. Bizden görev istiyor sanırsam, yardım istiyor.
Something happened?
Onunla daha sonraki bölümlerimizde buluşup işler yaparız. Oyunu kaydedelim şuradan. Ana menümüze dönelim ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Evet, bir Cyberpunk 2077'nin daha sonuna geliyor arkadaşlar. Güzel bir oyun. Bayağı bir uzun sürece benziyor. Çünkü yan görevlerde çok fazla olan bir oyun. Ana görevden ziyade. Evet, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Beni izlemeye devam edin. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Başka oyunda başka bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla, mutlucakla kalın.